Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bu benim ilk videom, o yüzden çok heyecanlıyım. Ee, eksik konuşursam, yanlış konuşursam lütfen beni affedin. Ee, şimdi ben size çizgi film yapma programını tanıtacağım. Bu program sayesinde kolayca çizgi film yapabiliyorsunuz. Ee, ayrıca bu çizgi çizgi film yapmakla kalmayıp ses ekleyebiliyorsunuz. Ee, bu da iyi bir ayrıcalık. Bunu e, bu çizgi filmin amacı üstüne ekleyerek çizmek. Yani siz çizeceksiniz, hareket ettireceksiniz. Tekrar çizip hareket ettirince, kayıt olunca birlikte oynatıyor zaten. Ee, öncelikle ben bunu bu programı tanıtmak istiyorum. Bu program e, önce bu program bize önce çizgi film örnek veriyor. Nasıl yapmamız gerektiğiyle ilgili. Tabii biz de ona bakarak örnek alıyoruz. Şu anda işaretlediklerim örnek verdikleri, diğerleri benim yaptıklarım. Zaten şu ikisi de hatalı. Ee, şimdi ben size çiz başlayalım isterseniz. Öncelikle New Project'e basacağız. Ee, öncelikle projemize isim vermemiz lazım. Ben buna top diyeyim. Hmm. Önce top varmış zaten. O zaman top iki diyelim. Şimdi top ikiye basalım. Evet, e, burada boş bir ekran çıkıyor. Çok sıkıcı. Tabi oynadı, yaptıkça eğlenceli olacak. Şurada yeni sahne oluştur var. Ona basalım. E, şimdi şu sağda görünen Objects, bu bizim arka planımız olacak. O yüzden biz yeni obje oluşturalım. E, buna sağ tıklayıp yeni objeler oluşturabiliyorsunuz. Öncelikle e, ben burada bir fikir geliştirdim. Şimdi bu çizgi filmimizde bir top tahtaya çarpacak. E, tabii bu kadar kısa olması lazım. E, şu sizi sıkmak istemiyorum. Siz izleyin, aklınıza yeni fikirler getirin, daha uzunlu yapın. E, öncelikle biz burada birinci objemiz olan topu çizeceğim. Tabi burada değişik kare, çizgi, düz çizgi, fırça, silgi, renk aleti gibi aletlerimiz de var. Ee, tabi burada objeyle oynamak için aletlerimiz de var. Burada ise fırçamızın kalınlığını gösteriyor. Ee, tabi bizim bunlarla pek işimiz olmayacak. O yüzden ben size sadece bunu yapmasını göstereceğim. Siz oynaya oynaya bulabilirsiniz bunların ne işe yaradıklarını. Ee, şimdi üçüncü objemizi oluşturalım. Tabi bu objemizin de duvar olması lazım. Duvara çarpacağı için. Şöyle yapalım. Kahverengi yapalım.
Şimdi e, bu bizim ilk sahnemiz, yani top yerli yerinde duruyor. İsterseniz bu topu biraz daha sola alalım. Buna basıyoruz. Sonra hareket ettirme ile sağa alıyoruz. Evet. E, burada kopyala var. Şimdi buna basınca bunu biraz sağa alacağız. Şimdi isterseniz bakın, bunu böyle yapınca şöyle oluyor. Sağ sol sağ sol. Çünkü video en baştan başlıyor. Ee, işte böyle böyle tek tek sağa doğru yapmanız lazım. Biz biraz yapalım. Ee, ben sizin zamanınızı almamak için videoyu durdurayım. Ee, yaptıktan sonra görüşürüz. Ee, ben biraz buraya kadar yaptım. Ee, ben burada devam etmek zorunda kaldım çünkü size en can alıcı noktasını göstereceğim. Ee, tabii bu top çarpmakla beraber bazı fiziksel değişimlere uğruyor. Ee, ezilme olabilir, kırılma olabilir. Ee, ben burada ezilmeyi seçtim. Şimdi ezilmeye yapmak için biraz böyle küçülteceğiz yandan. Biraz daha küçültelim. Sonra biraz büyümesini ve şuraya doğru kaymasını istiyorum. Biraz daha büyüsün. Ee, sonra eski formuna geri dönsün. Evet. Hmm, İsterseniz nasıl olduğunu izleyelim. Hani top çarpıyor, eziliyor, yukarı çıkıyor. Bu kadar. Ee, ama biz buna daha fazla şey de ekleyebiliriz. Daha fazla senaryo. Ee, biz buna şimdi size ses eklemesini söyle göstereceğim. İsterseniz şurada kayıt tuşuna basarak mikrofondan kayıt edebilirsiniz. Ya da burada e, ses kaydı ekleye basarak istediğin bilgisayarınızda olan sesi ekleyebilirsiniz. Hmm, ben burada böyle bir şarkı seçeyim hemen. Tabi şarkının çizgi filme uyarlanması da var. Bu biraz uzun sürecek. İzleyelim isterseniz. Bir saniye. Evet, başlasın. E tabi böyle biraz saçma oldu aslında. İsterseniz bunu keselim, ortadan başlasın. Buradan başlasın. Hani bu kadar kısa oldu diyorsunuz. Tabi ben bunun için hiç uğraşmadım. Bu çizgi filmimiz bir saniye tuttu. Gördüğünüz gibi yani bir saniye benim beş dakikamı alıyorsa, size önceden yaptığım bir çizgi filmi göstereyim isterseniz. Bu da onun gibi. İsterseniz izleyelim.
Ee, yani hani bu duvara çarpmakla kalmayıp onu vuruyor, uçuyor, sonra robotla savaşıyor falan. Ee, bu da yedi buçuk saniye, size yemin edebilirim. Bu benim üç günümü aldı çünkü bununla biraz uğraşmak lazım. Ee, bir de bu benim yaptığım ilk çizgi filmimdi. Ee, biraz amatördüm o zaman. Şimdi burada başka çizgi filmlerim de var. Ama şimdi e, hani bunu izletip zamanınızı almak istemiyorum ama çok merak ediyorsanız isterseniz izle, izleyin. Ama izlemek istemiyorsanız da bunu sarabilirsiniz. Ee, bu çizgi filmin de güzeldi açıkçası. Ee, ama bu benim daha fazla zamanımı aldı. Bir haftamı falan aldı. Ee, tabii ben burada bazı şeyleri atlamış olabilirim. Çünkü mesela ben gördüğünüz gibi ben burada kaç tane sahne kullanmışım bir bakalım. Ee, çünkü ben mesela başta bir sahneyi yanlış yapınca tüm sahneleri değiştirmek zorunda kalıyorum. Tam üç yüz on dört tane sahne, sahne yapmışım. on dokuz saniyemi almış benim bir hafta. Ee, yani buna çok uğraşmanız lazım. Ee, ince detayları, mükemmel bir çizgi film yapmak için ince detaylarla uğraşmanız lazım. Ee, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Esen kalın.